Bugünkü dersimizde bilişsel alan basamaklarına bakacağız. Öğretim programlarının temelini e, hedefler oluşturmaktadır. Buna Türkçe öğretim programındaki adıyla kazanımlar olarak adlandırıyoruz. Öğretmenler diğer alanlarda ve branşlarda olduğu gibi kazanımlar doğrultusunda derslerini işlemektedir. bin dokuz yüz ellili yıllardan bu yana ortaya birçok sınıflandırma çıkmış ve bu sınıflandırmalar arasında da en çok Bloom taksonomisi ilgi görmüştür. Bloom taksonomisi bilgi, kavrama, uygulama, analiz, sentez ve değerlendirme basamaklarından oluşmaktadır. Bloom ve arkadaşları tarafından geliştirilen sınıflandırmaya göre alt düzey düşünme becerileri bilgi, kavrama ve uygulama, üst düzey e, düşünme becerileri ise analiz, sentez ve değerlendirme basamaklarından oluşmaktadır. Bilgi basamağına bakalım. Bireyin temel kavramları, ilkeleri, olayları, terimleri, yöntemleri bilmesi, tanıması, hatırlaması ve ezbere söylemesi gibi bilişsel süreçleri kapsar. Mesela verilen metinde olayın kahramanını, olayın geçtiği yeri ve zamanı söylemesi Bloom'un bilgi basamağına denk gelmektedir. Türkçe öğretim programında yer alan kazanımların çoğu doğrudan bilgi basamağında yer alma, yer al, bilgi basamağında yer almamaktadır. Çünkü olayın kahramanını, olayın geçtiği yeri ve zamanı söylemek bilgi basamağına karşılık gelmektedir. Bu tür soruların cevaplandırılması için metnin iyi algılanması gerekir. Metnin bütün olarak algılanması ise kavrama basamağındaki bilişsel becerileri gerektirmektedir. Gelelim kavrama basamağına. Soru çıkar arkadaşlar Bloom taksonomisinden. Bilgi düzeyinde kazanılmış kavramların özümsenmesi, kendine mal edilmesi, anlamın yakalanması, yorumlanması, bir durumdan başka bir duruma çevrilmesi, geleceğe yönelik kestirimde bulunulması ve bilginin kendi cümleleriyle ifade edilmesini kapsar. Örneğin okuduğu metne uygun bir başlık bulur, bir paragrafından sonra gelen cümleyi tahmin eder, noktalama işaretlerinin önemini açıklar, videoda gösterilen olayların kısa bir özetini yazar. Bunlar öğrencinin kavradıktan sonra ifade ettiği durumlardır. Kavrama basamağına yönelik bir diğer yaptığı etkinlikler ise metnin konusunu ya da temasını bir cümleyle ifade eder. Metindeki ana cümleyi bir cümleyle yazar. Metni kendi cümleleriyle özünü yitirmeden özetleyip yazar. Metnin giriş, gelişme ve sonuç bölümlerini yazar. Ön bilgilerini kullanarak okuduğunu anlamlandırır. Okuduklarını zihninde canlandırır. Okuduklarında ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin ve gibi sorulara cevap verir.
Dinlediği olayın nasıl gelişeceğini ve sonucunu tahmin eder. Başlıktan hareketle okuyacağı metnin içeriğini tahmin eder. Uygulama basamağına bakalım arkadaşlar. Bu da alt basamakların sonuncusudur. Öğrencinin kavrama düzeyindeki öğrenmelerine dayanarak yeni problemleri çözüme ulaştırması, bilgileri işleme, işlemlere uygulaması, hesaplaması, yapıp göstermesi gibi süreçlerden oluşur. Örneklerine bakalım. Düzeyine uygun bir metni dil kurallarına uygun olarak okur. Metinde noktalama işaretlerini doğru kullanır. Verilen yeni bir metinde noktalama işaretlerini işlevlerine uygun olarak yerleştirir. Farklı düşünmeye yönlendiren ifadeleri dikkate alarak okur. Önem belirten ifadeleri dikkate alarak okur. Okuduğunu anlamlandırmada görsellerden yararlanır. Analiz basamağına bakalım. Üst düzey basamaklardan, taksonomilerden ilkidir. Parçalara ayırma, parçalar arasındaki ilişkileri bulma, bütünü oluşturan ilke ve kuralları tahlil etme, benzerlik ve farklılıkları ortaya koyma gibi süreçlerden oluşur. Bir cümleyi doğru olarak ögelerine ayırma, parçada geçen cümlelerin ana ve yan cümlelerini tespit etme, okuduklarında karşılaştırma yapma, okuduklarında sebep-sonuç ilişkisi kurma, okuduğu metindeki öznel ve nesnel yargıları ayırt etme, yazarın amacını belirleme bu basamakta yer almaktadır. Üst düzey basamaklardan bir diğeri ise sentez basamağıdır. Ögeleri, parçaları belli ilişki ve kurallara göre birleştirip yeni bir bütün oluşturma, özgün fikirlere ulaşabilme, yeni bir biçime ve formüle ulaştırabilme, yeni şeyler yaratma süreçlerinden oluşur. Örneğin çeşitli durumlara uygun öğretici fıkralar üretir. Kurallara uygun bir kompozisyon yazar, özgün bir şiir yazar, doğal kaynakların bilinçsizce tüketilmesinin insan yaşamına etkisini tartışan bir kompozisyon yazar, metinde ortaya konan sorunlara farklı çözümler bulur. Gelelim son basamak olan, en üst düzey basamağı olan değerlendirme basamağına. Bir ürünü, bir görüşü iç ve dış ölçütlere göre eleştirme, takdir etme, sonuç çıkarma, özetleme, destekleme, yargılama, tutarsızlıkları gösterme gibi süreçlerden oluşur. Örneklerine bakalım. Bir çocuk kitabını okuması gereken özelliklere göre eleştirir. Türkçe dersinde okuduğu edebi bir metni, edebi bir metine bulunması gereken ölçütlere göre eleştirir. Gözlemlediği verilere göre bir bilim adamının düşüncelerini ve ulaşmış olduğu sonuçların uygunluğunu inceler. Eserin ögelerini öğrendiği bilgiler ve kurallar çerçevesinde eleştirir. Eserin içerisindeki ögelerin birbiriyle tutarlı olup olmadığını gerekçelerini göstererek yazar.
Gelelim revize edilmiş, yani düzenlenmiş, tekrar elden geçirilmiş Bloom taksonomisine. Bloom'un bin dokuz yüz elli altıda ortaya atmış olduğu taksonomi Anderson, Catwell ve arkadaşları tarafından yeniden ele alınarak revize edilmiş Bloom taksonomisi ortaya konulmuştur. Revize edilmiş Bloom taksonomisi hatırlama, anlama, uygulama, çözümleme, değerlendirme ve yaratma anlamına gelen oluşturma basamaklarından oluşmaktadır. Gelelim Türkçe öğretimindeki ölçme ve değerlendirmeye. Bu Türkçe öğretiminde öğretim sürecinde ölçme ve değerlendirme üç boyutta ele alınır. Bunlar öğretimin başında, öğretim sürecinde ve sonunda yapılacak olan değerlendirmelerdir. Eğitim ve öğretim süreci başında öğrencilerin derse karşı tutumları, dinleme, konuşma, okuma, yazma dil becerileri ve dil bilgisindeki durumlarını belirleme amacıyla yapılır. Bu belirlemeler için tutum ölçekleri, başarı testleri, gözlem formaları, dereceli puanlama anahtarları gibi araçlar kullanılır. Öğretim sürecinde yapılacak değerlendirmede ise iki amaç ortada ortaya konur. Bunlar öğretimin değerlendirilmesi ve öğrenme eksiklerinin belirlenmesidir. Bu türde bir değerlendirme için izleme amaçlı testler, öğrenci ürün dosyaları, performans ödevleri gibi araçlar kullanılır. Ara-, süreç içerisinde öğrenmenin ne ölçüde ve nasıl gerçekleştirdiğini belir-, belirlemek amacıyla kontrol listeleri, akran değerlendirme formu, öz değerlendirme formu, gözlem formları da kullanılabilir. Amaca ve zamana göre yapılan değerlendirmelerden bir diğeri de çıktılarının yani başarının değerlendirilmesidir. Bu değerlendirmede öğrencilerin öğretim süreci sonundaki başarılarının belirlenmesi amaç, amacıyla yapılır. Burada ürün odaklı değerlendirmelerdir ve bu değerlendirmelerde genellikle başarı testi kullanılır. Türkçe dersinde öğrencilerin bir döneme veya yıla ait genel başarılarını değerlendirmek için çeşitli soru formatlarının kullanıldığı başarı testleri kullanılarak ürün odaklı değerlendirmeler yapılır. Bunun yanında öğrenci ürün dosyaları ürün değerlendirme amaçlı olarak da kullanılabilir. Türkçe dersinde hem süreç değerlendirmesi hem de ürün değerlendirmesi birlikte yapılmalıdır. Ürün değerlendirmesinde programda yer alan kazanımların öğrenciler tarafından ne ölçüde kazanıldığı, öğrencilerin neler öğrendiği ölçülür. Süreç değerlendirmesinde ise öğrencilerin öğrenme süreci içerisindeki performansları değerlendirilir. Değerlendirme sürecinde öğrenci başarısının değerlendirilmesinde birkaç yöntemin bir arada kullanılması yararlı olacaktır. Mesela bunlar kısa cevaplı maddeler olabilir. Kim, ne, ne zaman, neler gibi sorulara öğrenciler cevap verir. Çoktan seçmeli maddeler olabilir ki biz buna test diyoruz biliyorsunuz. Bir soru kökü ve bunu izleyen bir seri olası cevaplardan oluşur. Büyük gruplara rahatlıkla uygulanabilmesi açısından ve uygulanabilirliğinin kolaylığı açısından önemlidir. Nesnel ve güvenilir puanlama sağlar.
Eşleştirme maddeleri. Bir sütundaki soruların diğer sütundaki cevaplarla bir kavramın ilişkili olduğu diğer kavram ve kavramlarla eşleştirilmesinden kaynaklanmaktadır. Doğru yanlış maddeleri, verilen cümlenin ya da mevcut bilgilere bağlı olarak doğru mu yanlış mı olduğunun belirlenmesinin istendiği madde türüdür. Yanlış maddeleme, yanlış öğrenmelere neden olabilmesi nedeniyle bu tarz maddeler önerilmemekle birlikte yeri ve zamanı geldiğinde kullanabilirliği olmaktadır. <clears throat> Küçük kesik açık uçlu sorulara baktığımızda Türkçe dersinde öğrencilerin başarılarını değerlendirmek amacıyla öğretmenler tarafından klasik sınavlarda yaygın olarak kullanılan bir madde türüdür. Duruma göre belirli bir sayıda soru sorulur. Öğrencilerden soruların cevabını düşünüp hatırlaması ve bulduğu cevabı yazılı olarak ifade etmesi istenir. Öğrencilerin açık uçlu sorular yaratıcı düşünmelerini, yazılı anlatım becerilerini, ilgi ve tutumlarını daha ayrıntılı ölçmektedir. <clears throat> Bir diğer yöntem ise görüşmedir. Öğrencilerin anladıkları, düşündükleri ve hissettikleriyle ilgili değerli bilgiler sağlar. Genellikle öğrencilerin ihtiyaçlarını tespit etmek amacıyla yapılır. Resmi görüşmeler planlı bir takım soruların sıralanmasıyla yapılır. Resmi olmayan görüşmeler ise ders sırasında öğrencilere soru sorularak yapılmaktadır. Bir diğer yöntem ise tutum ölçekleridir. Belli bir kişiyi, grubu, kurumu ya da bir düşünceyi kabul ya da reddetme şeklinde gözlenen duygusal bir hazır oluşluk hali veya eğilimidir. Likert tipi ölçeklerle ölçülmek istenen tutumlarla ilgili çok sayıda olumlu ve olumsuz ifadeler yazılır. Bu ifadeler için tamamen katılıyorum, katılıyorum, kararsızım, katılmıyorum ve kesinlikle katılmıyorum biçiminde tepkiler bulunur. Böylece ölçekteki ifadelerin kapsadığı tutum objesine katılma, katılmama derecesi öğrenciler tarafından bildirilmiş olur. Bir diğeri ise öz değerlendirmedir. Öğrencinin kendi çalışmaları hakkında karar vermesinden oluşur. Özellikle öğrencilere çalışmaları hakkında dönütler vermekte, eleştiri yapma becerisi kazandırmalarına, özellikle öz eleştiri yapma becerisi katkıda bulunmaktadır. Bir diğeri ise akran değerlendirmedir. Akranlarının çalışmaları hakkında çeşitli kararlar veren öğrenciler süreç değerlendirmesinde kullanılmış ve öğrencilere eleştirel bakış açısı ve objektif bakış açısı kazandırmada tercih edilmiştir. Bir diğer yöntem ise gözlemdir. Tüm bilim dallarında eskiden beri en yaygın olarak kullanılan bir bilgi toplama tekniğidir. Öğrenciler hakkında öğretmenlerin ayrıntılı, kapsamlı ve uzun sürece dayalı olarak doğru ve çabuk bilgiler sağlamak ve öğrencilerin sınıf içi katılımlarını, kazanımları ne derece kazandıkları hakkında bilgi edinmek amacıyla doğrudan gözlemleme yöntemine dayalı bir yöntemdir.
Özellikle gözlem formları, kontrol listeleri ve dereceli puanlama anahtarlarını kullanarak uygulamak gözlemi daha da e, sağlam hale getirir. Gözlem formlarına baktığımızda öğrencilerin ders içerisindeki durumları, gösterdikleri performansları, çalışma kağıtlarına verdikleri tepkiler gibi durumlar dikkate alınarak doldurulur. Kontrol listelerine baktığımızda gözlenecek performansın varlığının evet var, yok gibi işaret veya kelime ile gösterilmesine olanak veren bir araçtır. Dereceli puanlama anahtarına baktığımızda öğrenenin herhangi bir performansını veya ürünü değerlendirmek amacıyla kullanılan bir puanlama anahtarı olduğu görülür. Dereceli puanlama anahtarlarında gözlenen performansın belirlenen her bir düzey için tanımlamalar yapılır veya puanlar verilir. Öğrencilerde gözlemlenecek performansa veya ürüne göre iki türlü, iki farklı türü analitik ve bütüncül puanlama anahtarları kullanılabilir. Öğrenci ürün dosyası, öğrencilerin bir veya birkaç alandaki çalışmalarını gösteren bir çalışma dosyasıdır. Bu dosya veli ve öğretmenlerin öğrencinin gelişimini izleyebilmesine imkan tanır. Sınıf içi etkinliklerinin bir araya getirilmesiyle oluşan öğrenci ürün dosyası aynı zamanda hem öğretmen hem de öğrenci için bir değerlendirme yöntemi olarak karşımıza çıkar. Bir diğer yöntem ise performans ödevidir. Öğrencilerin üst düzey zihinsel becerilerini ölçmek amacıyla kullanılır. Performans ödevleri öğrencilerin kazandıkları bilgileri günlük hayatta ne derece kullandıklarını belirlemek amacıyla hazırlanan ödevler olarak karşımıza çıkar. Öğrencinin hayatındaki problemleri nasıl çözeceğini, problem çözmek için sahip olduğu bilgi ve becerileri nasıl kullanacağını göstermesi açısından oldukça etkili yöntemlerdir. Bir diğer yöntem ise performans ödevinin daha geniş kapsamlısı olarak karşımıza çıkan proje ödevidir. Öğrencilerin gerçek yaşama benzer işler üzerinde özgün bir ürün ortaya koymak amacıyla yaptıkları bağımsız konu araştırmaları ve etkinliklerdir. Öğrenci merkezli bir yöntemdir. Burada öğretmen etkin değildir. Sadece öğrenciye rehberlik eder ve değerlendirme görevini üstlenir. Türkçe derslerinde ölçme ve değerlendirme çalışmalarına baktığımızda eğitim ve öğretim sürecinin başlangıcında öğrencilerin hazır bulunuşluk düzeyleri ve durumları belirlenmelidir. Ayrıca tema başlangıcında da öğrencilerin tema ile ilgili durumlarını, birikimlerini belirlemek amacıyla ölçme araçları kullanılmalıdır. Öğrencilerin Türkçe dersine ilişkin tutumları merak ediliyorsa tutum ölçekleri kullanılarak ölçülmelidir. Derse karşı olumsuz tutuma sahip öğrencilere yönelik tedbirler alınmalı, onların da derse katılımı sağlanmalıdır.
Öğretim süreci içerisinde özellikle süreç değerlendirme amacıyla yapılan ölçme araçları sınıflarda ilk defa uygulanıyorsa öğrencilere ve velilere yararları ve uygulama süreciyle uygulamaya ilişkin durumlar mutlaka açıklanmalıdır. Öğretim, öğretimin bütün aşamalarında performans değerlendirmesinde karar verme, eleştirel düşünme becerileri gibi bazı temel becerilerin gelişmesinde etkili olan öz değerlendirme, grup değerlendirme ve akran değerlendirmenin yapılması öğrencinin eksiklerini görmesi açısından oldukça değerlidir. Metin işleme sürecinde ve işbirliği içerisinde yapılan etkinliklerde öz değerlendirme, akran değerlendirme ve grup değerlendirme uygulamaları yapılabilir. Öğrencilerin öğretim sürecinde dinleme, konuşma, okuma, yazma ve dil bilgisi alanlarına ilişkin durumları sistematik olarak gözlemlenir ve gözlemler objektif bir şekilde formlara yansıtılır. Türkçe dersinde öğrenci başarılarının ölçülmesinde kullanılan sınavlarda farklı türdeki maddelerin olabildiğince yer alması, ölçülen özelliğin değerlendirilmesi açısından yararlı olacaktır. Böylece arkadaşlar Türkçe öğretiminde alan eğitimini burada bitiriyoruz. Tarama sorularıyla devam edeceğiz. Burada tek dikkat etmemiz gereken hangi kazanıma hizmet ettiği, Bloom taksonomisi ve e, okuma, dinleme, anlama e, ve konuşma becerilerinin net şekilde e, alan eğitiminde kullanılmasıdır. Dediğim gibi anlama, anlama, anlama ve anlatma becerileri, yani dört temel dil becerisi de alan eğitimi de sorular üzerinden dikkatle gidilmesi gereken konulardır. Bir sonraki dersimizde sorularla birlikte bu konuları tekrar edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.